HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. KANALIMA HOŞ GELDİNİZ TEKRARDAN. BUGÜN TOHUMLARIMIZI VİYOLLERE KOYACAĞIZ. GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ MASAMIZI HAZIRLADIK. BURADA GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ BAKIN SOLUCAN GÜBREMİZ VAR. İKİ TORBA ALDIK. TOPRAĞIMIZ VAR. HAZIR BAHÇE TOPRAĞI. AYRICA BİR TANE DE BURADA VAR. BÜYÜK. BURADA DA TOPRAK VAR. BAYAĞI BİR TOHUMUMUZ VAR.
İçeride çalkalacak. Böyle tezgah mı var bizde? Çalkalaya mı koyacağım?
BURADA TOHUMLAR DOLU.
Tezgah olsa çalkalarım.
Yani ne oldu? Şimdi bu tohumları ekeceğiz hep şeylere. Bizim arkada sera var. Seraya da yer yapacağız, koyacağız. Sera darmadağın oldu çünkü. Ona göre yerlere mışamba serip kendine filizlenene kadar orada tutacağız. Hepsinden birer tane, ikişer tane artık viyol yapacağız. Burada viyollerimiz var. Büyük var, küçük var, ince. Bakalım hepsine başlayacağız şimdi. Şöyle yapalım. Kedi de geldi. O da yardım etmeye. Evet arkadaşlar, viyollerimiz burada. Şu büyük olan viyollere karpuz veya kavunları koyacağız. Bak şurada da gördüğünüz gibi iki çeşit karpuz, iki kavun var. Şimdi toprakları dolduracağız. Tohumları alabilmek için de iki tane de çay altlığı getirdim buraya. Şurada kalsın. Ondan sonra üstüne de burada gördüğünüz solucan gübremiz var. Solucan gübresinden koyacağız. Solucan gübresinin etkisi güçlü arkadaşlar. O yüzden gübre kullanacaksak bundan kullanacağız.
Onlar büyük.
İki tane versene. Tamam. Şöyle bakın. Tohumlarımızı koyduk. Şimdi de Böyle azar azar solucan gübresinden koyacağız. Evet arkadaşlar, büyük bir kısmını bitirdik şeylerin. İki tane toprak vardı, bitti. Daha bir şey solucan gübremiz kaldı. Şu gördüğün gibi biberleri ekiyoruz. Salçalık biber. Şöyle masanın halini gösterelim.
Şöyle bakın. Şuraları topladık. Şurada kavun var. 6 viyol. Karpuzdan fazla ektik. Şurada da farklı çeşit karpuz var. 2 tane. Burada da salçalık var. 4 tane viyol. İnce gözlerden yaptık. Bunları erken ekeceğimiz için ince yaptık. Bunlar kalın olacak geç ekeceğimiz için biraz daha. O yüzden kalın yaptık. Ayrıca tohumları büyük diye daha geniş yer olsun diye büyüklerden kullandık. Ama biberler falan küçük olacak. O yüzden onlardan küçük olarak yaptık. Dışarıda da yağmur vardı şimdi. Ha, burada varmış viyolümüz. Ah. Şurada gördüğünüz gibi yine birkaç tane ince viyol var. Bir 30 tane daha alacağız. Şunu gördüğünüz gibi bayağı bir tohum var. Aynı da biberler falan orada. Sadece biber çeşitleri zaten 5-6 tane. Farklı dolmalık olsun şey olsun. Yani bir tane paketten ortalama 8 tablo falan çıkıyor. Onları da böyle çift tohumlar koyduk hep. Yani böyle ikişer tane koyduk. Hani biri çıkmazsa biri çıkar diye. Yani ona rağmen çok fazla tohum var içinde. Yani biz ortalama 8 tane falan yapacağız salçalık olduğu için. Yoksa o kadar şey yapmamıza gerek yok. Mesela bunlarda bu da turşuluk olduğu için bunu da hepsini kullanacağız. Mesela kıl biberleri falan biraz az yapabiliriz. Mesela dolmalık biber şu var. Ne varmış burada? Şöyle tohumlarımız var. Yani 0,5 ile 1 santime ekin diyor burada. 15 günde çimleniyor diyorlar. Evet arkadaşlar, seramıza geldik. Şimdi bayağı bir viyol doldurduk. Şimdi onları sıralayacağız. Üstünde brandayla kapatacağız. Küçük bir sera yapar gibi. Kullanamıyoruz burayı fazla. Yani o yüzden kendimiz üstüne bir branda kapatacağız şimdilik. Birkaç gün öyle tutacağız. Ondan sonra tekrardan fidelendiği zaman üstlerini açıp normal sulamaya devam edeceğiz. Önce bir can sularını verip sonradan üstünü kapatacağız. Bakın yer hatta ıslanmış, tepesi açık olduğu için. Şurası açık olduğu için. Şimdilik şuraya bir koyalım. Al bakalım. Dur.
Gel şuradan tuğla alalım. Çiçek sulama şeyle su vereceğiz pompasıyla. Nemlendirip üstünü kapatacağım. 2 Muşambayı da çektik şimdi arkadaşlar. Böyle birkaç gün duracak. O zaten kendiliğinden nemleniyor içeride. Ondan sonra tekrardan eğer çok kurursa falan, yani 4-5 günde bir açıp bakacağım. Ona göre sulayacağım. Eğer nemliyse geri kapatacağım. Bu kendiliğinden çimlenecek böyle. Şimdi diğer domates biberlerimiz kaldı. Onları yapalım. Bu sera yani şey olsaydı, sağlam olsaydı bunlara gerek yoktu da. Sera sıkıntı, bir de hava soğuk. O yüzden biraz sıkıntılı oldu. Buraları falan kapatacağız köpekler girmesin. Şimdi diğer işlerimize geçelim. Onları yapalım.
Evet arkadaşlar, toprağımızı şimdi kaplarımıza koyacağız. Çok koyma da bir düzle bakalım. Bu da yanmış kabuk arkadaşlar. Yani yanmış dediysem çürümüş kabuk. Fındık kabuğu. Aynı bildiğiniz toprağa dönmüş. Şunu da bakayım.
Ha? Biliyoruz biliyoruz.
Böyle zaten şimdi bunu böyle düzleyeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Bunları böyle peçetelerde ısladık. Bakın böyle çimlenmeye başladı. Şimdi bunların hepsini dökeceğiz. Bunları bağ olarak yapacağız. Bakın şunu bayağı bir kaçırdık. Bu bayağı bir büyüdü domatesler. Burada neler var? Burada daha yeni yeni büyüyenler var. Bunların hepsini bugün ekeceğiz. Aynı şu küçük kaplara ekeceğiz hep. Çok koyma Kuşat. Şurada da ayrıyetten var. Şurada var. Bir tane de üstte var. Hep ayrı ayrı diktik onları. Şimdi bunları böyle paketleyeceğiz. Şunları da ortalık darmadağın oldu. Şu domatesler çok güzel büyüdü. Bak şurada sivri biberimiz var. Bakın. Bunu aslında peçeteyle koymayı düşünüyorum. Altını peçete zamanla parçalanır. Altından delip çıkmışlar çünkü şeyler. İşte ayırmak da istemiyorum. Çünkü bayağı geciktik. Şöyle olsaydı bunları bu şekilde koyardık ama artık bayağı kök salanlar olmuş. Bakalım şimdi.
O da var. O da mı istiyor? O dursun şimdi.
Evet arkadaşlar, hepsini koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi kafalarına da hangi bitki olduğunu da koyduk. Hepsinde var. Şurada domatesler, turşuluk biber var. Aynen şu, bu da turşuluk biber, o da turşuluk. Sivri, dolmalık hepsini koyduk. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar da büyük ihtimal biber. Etiketlerini almışız kenarda. Büyük ihtimal biberdir. Çünkü az bir şey vardı orada kenarda. Bunlar da biber. Viyollere koyduk. Ve kaldı biraz. Orada iki paketimiz var. Tohumların hepsini koyduk şu an. Bakayım bahçeye bol bol ekeceğiz. Bunlar zaten çimlenmiş. Şimdi de ıslayacağız hepsini. Güzel bir nemlendireceğiz. Çok değil. Bu videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.